Oynuyoruz yerde hepsinin bir taneleri. Saklambaç. <laughs> Oynamak ister misin? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Abi abi.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklan be. Toprak onca mı saklanmaz?
Bir tane kopya vereyim mi? Her zaman.
Hayır verme.
Her zaman. Ya! Saklambaç oynuyoruz.
Nereye saklandılar ya?
Yukarıda burnurda bir tane var.
Hmm. Ya. Eyüp sobeledi.
Hayır. Hayır. Şuraya ayağını koy.
Gel toprak. Sobe.
Evet.
Sobeledim.
Ben gene
Sen ebesin. Eyüp.
İkiye kadar.
yirmiye kadar olsun, olmaz mı?
Kaça kadar?
yirmi.
Tamam.
Eyüp saklan.
Aa bak sana verdi, Serenay verdi sana. Dur topumuzu tutalım.
Sobe.
Tamam.
Sobeledim. Eyüp'ü bulman lazım yoksa sen ebesin.
Ha?
Eyüp'ü bulman lazım yoksa sen ebe olacaksın.
İp nerede? Şimdi kırmızı mum oynayalım mı kırmızı mum?
Başlayacak Eyüp'ü bulunca. Eyüp'ü bul. Ondan sonra Eyüp'ü bulmadan olmaz.
Kime be? Niye ben?
Ben ebe olacağım ama Eyüp'ü bulman lazım.
Tamam. Orada çalışıyor. Sürekli bana bakıyor bak. Demin oraya
Eyüp'ü bul.
Gel o zaman. Arda abi yani şöyle mi? Şimdi ben saklanacağım, seni mi bulacağım?
Ben sayacağım, sen bulacaksın. Ben bulacağım seni. Ama Eyüp'ü bulmadın daha.
Tamam. İpi bulunca ben mi ebe olacağım?
Eyüp ebele sobeledi.
Sonra.
Son tur olsun o zaman, tamam mı? Sonra kırmızı mı oynayalım? Tamam mı?
Kırmızı tamam. Haydi ben Benif'i buldum.
Tamam, bu son tur, tamam mı? Şu kırmızı mı oynayalım? Vaktimiz çok azaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Ona toprak. Emir altıya kadar buradasın değil mi? Tamam.
Elimi tut.
Birilerini buldum.
Hiç yok.
<laughs> Ya. Evet, şimdi kırmızı mı oynayalım, tamam mı?
Hadi kırmızı mı?